Selam arkadaşlar, sahildeyim. Gördüğünüz gibi domuz da köpek mamalarını yemeye iniyor. Köpek maması yemeye alışkın olan domuz. Tabii ki aç kalınca geliyor. Domuzcuk gel. Ne haber? Ne haber, nasılsın? Ne haber? Gel. Yaklaşmaya korkuyorum, bunlar yabani. Ne yapacakları belli olmaz. Görüyorsunuz ne kadar güçlü, kocaman bir burnu var. Burnuyla çok iyi koku alıyor. Burnuyla toprağı eşeleyip solucan toplayıp yiyor. Tabii yağmur yağmadığı için birkaç gündür şimdi köpek mamalarını yemeye geliyorlar. Yağmur yağdığında bunların solucan yeme günü oluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.